Erozyon, yeryüzündeki toprak tabakasının verimli en üst kısmının akarsu ve rüzgarlarla süpürülerek başka alanlara taşınması olayıdır. Erozyon verimli tarım alanlarına zarar verdiği için ekonomik olarak ülke için önemli kayıplardan arkadaşlar. Bizim gibi yer şekilleri gayet engebeli ve yüksek, bitki örtüsü cılız, yer yer bulunmayan, yağış rejimleri düzensiz ülkelerde toprak aşınması yani erozyon oldukça fazla görülür. Erozyonun nedenleri doğal bitki örtüsünün tahrip edilmesi, orman yangınları, yer şekillerinin dağınık, engebeli ve yüksek olması, sağanak yağışlar, tarımsal arazinin yanlış kullanılması, nadas yönteminin kullanılması ya da uygulanması, tarım topraklarının gereğinden fazla işlenmesi yani fazla kullanılması, tarım alanlarında sürme işleminin eğim doğrultusunda yapılması ve çayır, otlak ve meraların tarla haline getirilmesi ya da aşırı otlatılmasıdır. Erozyonu önleme yollarına bakacak olursak arkadaşlar, gerçekte erozyonun tam manasıyla önlenmesi mümkün olmayabilir. Ama en azından azaltma ya da erozyonun hızını yavaşlatma çabaları vardır. Bunlardan birincisi yamaçlarda taraçalandırma yapmak. İkincisi orman örtüsü ya da ağaç bulunmayan yerlerde ağaçlandırma çalışması yapmak. Doğal bitki örtüsünü korumak. Erozyonu önleyici bazı bitkiler var. Bunlardan birisi kaparidir. Bu kapari kökleri uzun olan bitkilerdir. Dolayısıyla toprağın aşınmasını engeller. Tarım alanlarını eğime dik sürmek lazım. Eğime dik sürme arkadaşlar, toprakta sürme işlemi yaparken eğime paralel sürmemek lazım. Eğime dik sürdüğümüzde toprakta ya da eğimli arazilerde basamaklı bir yapı meydana getirmiş oluruz. Bu da yağmurlarla gelen suların akış hızını yavaşlatır. Erozyonu engellemiş olur o bölgede. Nadas yöntemini terk etmek lazım. Tabi nadas yönteminin terk edilmesi demek sulamanın yaygınlaştırılmasına bağlı arkadaşlar. Nöbetleşe ekim yapmak lazım. Çayır, otlak ve meralarda hem erken otlatmayı hem de aşırı otlatmayı önlemek lazım. Erozyon sonucunda tarımsal üretim ve verim azalır. Bu da tabii çiftçilerin daha az kazanmasına yol açar. Yani gelir seviyesini, gelir miktarını azaltır. Geliri azalan çiftçiler de köyde geçinemediklerinde ne yapacaklar? Kırdan kente göç edecekler. Yani erozyon Türkiye'de kırdan, kırdan kente göçü artıran sebeplerden biri olmakta. Bir başka sonuç olarak da kırsal alanlarda tarımsal faaliyetlerde aksama meydana gelir.
bin dokuz yüz doksan yedi yılında çıkmış olan Ö S S sorusunda şöyle bir şey soruyorlar bize. Aşağıdakilerden hangisi rüzgar erozyonundan korunma yollarından biri değildir? Toprağa otsu bitkiler ekmek erozyonu azaltır. Rüzgar yönüne dik ağaçlandırma yapmak da rüzgarın hızını ve aşındırma faaliyetini azaltacağından erozyonu önleme çalışmasıdır. Tarlaların nadasa bırakılmaması yine erozyonu azaltıcı çabalardan birisidir. Tarlaların eğim yönünde sürülmesi. Şimdi eğim yönünde sürmek demek arkadaşlar, toprağın şu şekilde sürülmesi demektir. Dolayısıyla eğim yönünde sürme, yağışlardan sonra eğimli arazilerde suyun akış hızını artıracağından erozyonu önleme çabasının aksine erozyonu artıran bir faktördür. Dolayısıyla D şıkkında verilen erozyonu önleme çalışmalarından biri sayılmaz. Cevabımız D şıkkı olur. Heyelan yani yer kayması ya da yer göçmesi olayıdır. Erozyondan farklı olarak yamaçtaki toprak tabakasıyla beraber altındaki ana kayanın da yer çekiminin etkisiyle yer değiştirmesi, kütlesel olarak aşağı doğru kayması olayıdır. Heyelan bazen kaya düşmesi şeklinde de olabilmektedir. Heyelanların nedenleri arasında yer şekillerinin engebeli olması ve eğimin fazla olması, yağışın fazla olması, tabakaların eğim doğrultusunda uzanması, zeminin özelliği yani alt kısımlarda kil ya da mil gibi geçirimsiz tabakaların varlığı. Şimdi yağışlarla gelen sular yer kabuğundan aşağı doğru sızarken kil ya da mil gibi geçirimsiz bir tabaka üzerinde birikir. Böylece bu tabakalar üzerinde suyla doygun hale gelmiş çamurumsu bir tabaka meydana gelir. Üstteki ağırlığın yani toprak katmanının yer çekimi etkisiyle kaymasına zemin hazırlar. Kar erimeleri ve doğal sebepler var. Yani bunlar depremler gibi. Bunun yanında beşeri sebepler de vardır. Yapılaşma gibi. Mesela yol yapım çalışmaları da heyelanlara yol açabilmektedir. Heyelanları önleyebilmek için de heyelan riski olan yamaçlarda taraçalandırma yapmak. Yani suyun alt kısma e, sızmasını engellemeye çalışmak. Yamaçlara tahliye boruları yerleştirerek suyu topraktan uzaklaştırmak. Heyelan riski taşıyan bölgelerde yapılaşmayı önlemek ve yamaçların kenarlarına setler kurmak verilebilir.